Taakkul. Bunun içerisinde bir yapı. 12 tane herhalde sistemi var. Mantık. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü şeyin halikun illa vecehu lehül mulku ve ileyhi turcaun. Ayetinin mealini ifade eden, bak ayetin mealini ifade eden ya baki entel baki, ya baki entel baki iki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Yani bir dini vaaz değil de insanın bu dünyadaki yaşantısını rahatlatan, yorumlayan, izah eden, boşluğunu dolduran bir mevzu burası. Din zaten hayatın hayatı. Din hayatın hayatı, hayatın yorumlaması. Zaten kainat ve yaşantı insanın açılımı, ona mutabakat sağlaması. Sıkıntı, kainattaki yazılım sistemine, kainatın işletim sistemine ters düşme nispetinde insan hissediyor. O da sıkıntı. Panik, panik atak, depresyon gibi şeyler işte bunlardan kaynaklanıyor. Bu ayetin meali. Ayetini mealini ifade eden ya baki entel baki, ya baki entel baki iki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Ondandır ki yani aynı şey ama zahirde hiçbir farklılık yok. İfadede farklılık var. Ya baki entel baki, ya baki entel baki değiştiriyor. Şöyle okusan olmuyor. Ya baki entel baki, ya baki entel baki. Aynı üslupla söyledin mi? Olmuyor. Bir tanesi nidadır. Ya Cemilü ya Allah, ya Karibu ya Allah. Ya nidadır. Ey, ey. Tamam. Ötekisi ise nida değil, hitaptır. Ene, ente, huve. Yani ben, sen, ente diye şey yapıyor. Birincisi nida, ikincisi hitap. Birincisi hakikat, ikincisi o hakikatin karşılığındaki istimdat istemek. Yani gelecek zaten.
Ondandır ki Nakşilerin rüyesasından bir kısım bu iki cümle ile kendilerine bir hatme-i mahsus yapıp muhtasar bir hatme-i Nakşiye hükmünde tutuyorlar. Yani Nakşi tarikatında bu esas olmuş zikirlerde. Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki diye bu esas tutmuşlar. Madem o azim ayetin, hani tarikatta da şey olmuş değil ha, böyle rastgele kullanılmamış. Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki. Her söyleniş o 33 tanesi de hepsi farklı manadır. İfade ederken farklılık var. Bunu şeyde anlatıyor daha genişi. 25.
60, 66 yapıyor abi.
sözden.
33 yapmıyor ki.
Ha işte yani ama ikisi bir sayılıyor.
İkisi bir sayılıyor. Evet.
Evet. Ama atmadı.
Öyle bak, öyle şey de yaptım.
Ha, İnna ateyna var ya Lemat'ta o da aynısı böyle. O da her bir tanesi 33 tane oluyor.
Abi sanki faniden bakiye geçiyormuş gibi. Yani faniden sıyrılıyor, baki olanı arıyor, ona hitap ediyor, onu istiyor gibi.
Tabii o şey evet. Bir tanesi o. Madem tabii bunu bilmesen tekrar zannediyorsun. Madem o ayetin ya şey diyeyim, <laughs> dayanamayacağım orayı da söyleyeyim parça. Subhanallah diyorsun. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Mesela 33 tane hepsi aynıdır. İlk önce bildiğimiz şeyden misal vereyim. Sonra gel, araba muavinlik yapıyorsun. Gel, gel, gel. Hepsi aynı ama bir tanesi gel de kardeşim niye güvenmiyorsun bana? Ben sana gel diyorum yani. İlk önce normal adam gibi gel diyorum. Gel. Gene tereddüt ya. Gel, kızmak. Gel, hiddet. Bunu Hulasatul Hulasa'da La ilahe illallah diye başlıyor ya. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ondan sonra devam ediyor, devam ediyor. Mesela yıldızların sistemine bakıyor. Fikir yoluyla zihin orayı tanımlıyor. Kehkeşan, Manzume-i Şemsiye birbirine girmiş. Ustad söylediklerini söylüyor. Birbirine çaptırmadan gezdiren, birbirine vurmadan vesaire sistem bozulmadan gezdiren. Tamam mı? Böyle bir sistemi böyle tefekkür ediyor. Bu sistemi, kusursuz bu sistemi kim yapması lazım? Kusursuz bir zatın işi olması lazım.
O zaman o sistemi alemine taşıyor. Aleminden ona hitap ediyor. Subhanallah. Bu subhanallah bu sistemin dışa vuruşu. Hitaba dönmüş hali. İniyor aşağıya. Dağları görüyor. Dağların direk gibi olması, dünyanın dengesini koruması, havayı taraması. Yani dağlardaki harikalık, mükemmellik, tasarım, hesaplama, geometri, matematik. Yani sistemi, sistem içindeki vazifesi, işlevine bakıyor, tefekkür ediyor, hayret ediyor böyle. Bu kadar hassas bir nizam, mükemmel bir intizam, tamam mı? Bu sistem içinde yerleştirilmesi, tefekkür ediyor dağları, dışa hitap olarak gösteriyor. Subhanallah. Bu subhanallah o dağların ifadesi. Ötekisi yıldızların ifadesi. Anlıyor musun İsmail? Sonra denizlere iniyor. Ayet-i Kübra işte. 33 mertebe var ya. Her bir mertebede bir Subhanallah o alemin ifade etmiş olduğu mana insanda karşılık buluyor. Karşılık bulan, insanda karşılık bulan mana hitaba dönüştürüyor. Subhanallah diyor. Hazmediyor, sokuyor tefekkürle. Denizleri sokuyor, hayret ediyor. Torp mermisinden 70 defa süratli, yani saatte 108 bin kilometre güneşin etrafında dönerken dünya yuvarlak, 4'te 3'ü su, dağılmıyor, istila etmiyor, dökülmüyor. 100 bin içerisinde alem var hayvan. Bu kadar mükemmel, tamam? Bunu tefekkür ediyor. Allah Allah. Fesubhanallah. Patlayacak da yani. Şimdi daha volkan yok. Mağma patladı dünyanın merkezi. Ne yapacak? Dünya paramparça olur. Bu sefer volkandan fışkırıyor. Şimdi bu denizleri şey yaptı, tefekkür etti. Hitaba dönüştürmesen patlar bu. Ruhun imal ettiği, jeneratörün imal ettiği enerji patlatır. Subhanallah deyince nefes alıyor. Yoksa patlar kesinlikle. Hitap olmasa haşa ancak Allah dayanır. Enerjiyi yükledin, yükledin, yükledin patlatır onu. Menfi veya müsbet. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı patlattığı gibi. Şevk, şevk, zevk, şevk, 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 surur, şevk, muhabbet bilmem ne patlatır onu. Mutlaka hitaba dönüştürmen lazım onu. Eyleme dönüştürmen lazım. Eylem de nefes almak gibidir. Namaz, oruç gibi. Yoksa patlar yani ruh.
Garip garip bakma bile. Çok tuhaf değil mi? Eyleme dönüştürmesen patlar kardeş. Abi eyleme dönüştürme hiç patlamıyor. Demek ki enerji yok ki patlasın.
Bu tefekkür oluyor değil mi o zaman?
<laughs> Evet. Risale-i Nur bambaşka ya. Vallahi bambaşka, tuhaf bir şey. Ne olduğunu ben de anlamadım, anlamış değilim. Mübalağa etmiyorum. Vallahi anlamış değilim. Yemin ederim bir garip bir şey ya. Kelime oluyor pencere. Vallahi böyle bir bakmaya biraz muvaffak oluyorum. Başım dönüyor ya. Başım dönüyor. O dünyevi bir şeyle meşgul olayım ki unutayım. Bak sen, hepsi pencere. Ben bu mana biliyordum. Hiçbirisi mana değil. Bu tarafta mana gibi gözüküyor. Vallahi değil yani. Böyle yaklaştıkça böyle pencereye var ya, böyle pencere ışık geliyor zannediyorsun. Işık için zannedilmiş. Kafayı soktum, hiç ışıkla alakası yok. Meğer bakmak içinmiş. Kafayı pencereye soktun ya. Buradan bakarsan ışık içindir. Kafayı sok, bakmak için. Birisi girmek için, birisi çıkmak içinmiş meğer.
Abi biz böyle tesbih çeksek tesbihat bitmez. <laughs> Abi
Üstad her sabah namazından sonra yatmazmış.
İmam bastığı zaman bu şey yapıyorlar abi böyle.
Yok ya bu 28. 29. lemada da var. Cevşenül Kebir var ya, orada Hulasatul Hulasa var.
Hmm.
Bu işte La ilahe illallah kekeşanı şey yapıyor. Tasvir ediyor. Sonra Subhanallah, La ilahe illallah dünyayı şey yapıyor. Sonra Subhanallah ile de hitaba dönüştürüyor. Denizlere bakıyor. La ilahe illallah. Sonunda Subhanallah. Acayip bir şey ya. Tuhaf bir şey. İmal ediyor. Jeneratör vallahi yani. Adeta tefekkürle malzeme alıyorsun, benzin koyuyorsun. İşliyor ya. Gır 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 gır. Bir böyle bir makine yapmak istiyorum yani, böyle çizim. Her tarafta tahayyül nasıl çalışır, tasavvur nasıl çalışır, zihin nasıl çalışır, vicdan nasıl çalışır. Hepsini ayrı bir ses bulsam, böyle bir cihaz yapmak istiyorum. Gor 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 tık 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 böyle bir acayip. Bir cihaz, ustad makine insanı ediyor. İnsanı makine diyor yani. Acayip. Neyse gidince göreceğiz. Ama iş işten geçmiş olacak tabii. Burada bunları duymak lazım. Peki.
Abi birisi bakmak, birisi çıkmak derken çıkmak, çıkan.
Bülent.
Şu odun, geçen misal verdim. Kabul et.
Hı hı.
Kibriti yak, yandı. Yandı değil mi? Başka manası. Ben bunu yanmak olarak anlamıyorum. İçerisinde bulunan nur ve nar, duman, nur, nar, duman. Nar, ısı. Nur, nur, duman, malum. Ben burada hapsedilmiş, kirbit denilen bir aletle odunda yol açıp hapiste olanların dışarı çıkışındaki şeftir diye görüyorum. Yangın olarak görmüyorum. Bak nasıl baktın, gördün mü? Çıkmak işte. Meğer o burada bu taraftan bakarken odun yanıyor. Öteden bakınca hapsolan nur dışarıya çıkmanın zevkini yaşıyor. İş ciddiye bindi.
Dışarı çıkıyor.
<laughs> Allah. Bak ne kadar değişik. Hiç düşündünüz mü be? Odun yanmıyor. Hapiste olanları deliyoruz şeyle, odunu. Hapisteki çıkıyor. O da böyle buraya bu taraftan bakarsan dünyadasın. Böyle bakabilirsen oradan burayı yorumluyorsun. Keyif orada işte. Odun yanmıyor. Hapistekileri kurtarıyor. Ama bir yerde demeyesiniz. Kafayı oynattı derler. Doğru Bakırköy'e götürürler.
Belki orman yakarlar abi.
Ha, orman yakalar ya. Burada öyle gözüküyor. Ama o, mesela burada oturuyor gözüküyorsunuz. Hepimiz öyle. Acaba ben böyle otururken Allah aşkına orada nasıl gözüküyorum? Bilmiyorum.